Oğlum bugün sizlerle yarak kürek desteğiyle Clash Royale oynayacağız. Başlayalım oğlum. Kesin on beş tane lose alacağım oğlum, olsun. Ben sonucu bulacağım. Inferno Panther geldi oğlum. Bol şans oğlum. Eyvah. Ne yapacağız oğlum? Eyvah oğlum. Yanlış tahmin yaptım. Ne yaptı lan, adamın pingi var. <laughs> Oğlum. Adamın topu var, bende de var. Topu atsam yahu. Atmayayım şimdi. Şuraya bir silahşör atayım oğlum. Sonra şunları ikiye mi ayırsam yahu? Hadi direkt şöyle atayım oğlum, destek olsunlar yahu. Şimdi biraz iksir biriksin oğlum. Oğlum sonuç. Olamaz. Oğlum mal mı lan bu? <laughs> Şuraya bir tane domuz binicisi atayım oğlum. Ne salak gibi oynuyor bu. <laughs> Vur binici vur. Vur oğlum. Şöyle bir tane fıçı atalım oğlum. Fıçılayalım onu. Fıçılayamadım oğlum. Vur Pekka. Ananı. Biraz biriksin oğlum. Şunu atayım. Olamaz. Bu bir şövalye oğlum. Vurma. Kalpten gideceğim. Pardon, yürekten korkacağım. Dedemin lafını çaldım yanlışlıkla. Dede kızma. Şuraya da şey atayım. Sonra bunu atayım. Sonra buna da bunu atayım. Harika oynuyoruz oğlum. Vur oğlum vur. Aa, görmedi. Vur oğlum vur, yapıştır yahu. Acıma. Acıma oğlum. Acıma oğlum, yardır yahu. Acıma yahu. Kuleyi alacak. Ben de alacağım. Ben de alacağım oğlum. Kazanacağım oğlum. Evet. Oğlum kazandım. Bu maçı bir sonuca ulaştırdım oğlum. Maçı sonuca ulaştırdım. Başardım oğlum.
Oh, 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 ne gelecek? Para. Para verdi oğlum. Hadi bir daha daha girelim oğlum. Trinity. Trinity bol şans oğlum. Şöyle hızlı bir çıkış yapalım. Olamaz. Gerçi kuleyi aldım. Da o da alacak. Alma kuleyi, alma. Sıkıntılı adama geldi kulum. Lan bunun da pingi var. Siz onlara saldırın, ben de buradan saldırayım oğlum. Şunu yapayım, kuleyi almasın. Vur Pekka, vur eşek Pekka. Yapmayın oğlum onu, onu yapmayın. O hareketi yapmayın işte. Sıçtık oğlum, aldı kuleyi. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Olamaz. Sıçıyoruz oğlum. Gerçi kulesinin canı çok gitti. Pekka geliyor, ben de Pekka ile yanıt vereyim oğlum. Enayi atamıyor yav. Atamıyor enayi. Ben atayım bari. O vurmayacak o. Ben vurdurtmam oğlum. He, şimdi vurdurturum işte. Oğlum vurma yeter. Biraz ben saldırayım yav. Ne atsam acaba? Şunu atayım bari. Kazandık yine oğlum. Kazandık oğlum. Bir tane daha mı girsek ya? Hadi bir tane daha girelim. Bu da son olsun oğlum. Denklem yaratıyorlardı. Ben de onlara çözümü şey yaptırdım oğlum. Bu ne yahu? Çıkmadı bir şey. Allah Allah. Neyse şunu açalım bari oğlum. Allah Allah. Bak bu oyun beni sevmiyor oğlum. Havan. Havan çok kötü. Kaka havan. <laughs> Ne dedim lan ben? Aha oğlum. Joker verdi. Geliştirsek mi bir şey acaba? Kullanalım bakalım. Kime kullanabiliriz? Burada hangi kartları kullanıyorum ben?
Hiçbirinde kullanmıyorum. Hiçbir destemde yok. Şuna basalım bari. Lazım olur diye şimdi basmayalım da yükseltmeyelim de. Neye basabiliriz başka? Şövalyeyi mi versek yahu? Neyse şimdilik cepte dursun oğlum. Burada kime verebiliriz? Burada da kimseye vermeyelim şimdilik. Kalsın cepte dursun oğlum. Problem olur yoksa. Frozen Gotham. Gotham. Göta ay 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 oğlum. Ne dedim ben oğlum? Nasıl bir yatak yapsak acaba? Baştaki kartlar da kötü geldi. Olamaz. Alev topu. Üf, oğlum çok güzel attım. Soldan gidelim. Keşke atmasaydım. Problem yaratıyor bu adam şu anda. Bu adam biraz güçlü oğlum. Ben böyle oyunlarda iyi değilim ben. Ben işlem yaparım sadece. Şöyle bir atak yapalım.
Vur torun vur. Torun mu? Vurun geçirin.
Tamam, kule bunları halleder. Ama bunu halledemez.
İşte bu.
Gelin biraz iksir dolsun. Olamaz. İşte bu oğlum, işte bu. Yine kazanacağım oğlum. Harikayım yahu. Kesin dev atacak oğlum. Bak demedim mi oğlum, harikayım yahu. Top atayım bari. Erken mi attık yahu? Çok erken attık oğlum. Şöyle bir Goblin Kulesi savunması. Eyvah oğlum eyvah. Ne yapacağız şimdi? Sıçtık galiba, aldı kuleyi, yapacak bir şey yok. Oo, az başaracağız oğlum. Yapma. Yapma bunu bize.
Vurun goblin eşekler. Dur şöyle yapayım oğlum. Aha evet arkadaşlar. Evet oğlum kazandım. Kazandım oğlum. Yine harikayım oğlum ya. Evet arkadaşlar. Denklem yaratan rakiplerimi bir bire bir hepsini üç taşa uğrattım. Niye bu kadar şeydi bilmiyorum. Bakalım kutudan ne çıkacak. Bombacı geldi. Güzel bir ilerleme kat ettik oğlum. Daha yeniyiz oyunda. Ama ona rağmen harika oynuyorum. Hypnos görse der ki
İşlem amca, İşlem amca der. Bana da öğret der yahu. Bu ne oğlum, dört yüz seksen T L şey mi olur lan?
Bak hepsi denklem yaratıyor yahu. Neyse.
Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Sonucu bulacağım. Sonucu bulmam gerek. Sonucu görürseniz yazın yorumları oğlum. Hadi görüşürüz.